Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Klan savaşlarının, lig savaşlarının ikinci günündeyiz. Ve şu anda heyecanlı bir bekleyiş sürüyor. 30'a 27 öndeyiz. Rakibin bir saldırısı var ve bu saldırıyı yaparsa rakip ile eşit olacağız. 30'a 30 olacağız. Ama rakip henüz bu saldırıyı yapmadı. Belki de yapmayacak. Bunu hep beraber videoda göreceğiz. Bugün çok iyi savaşmadık. Çok istediğimiz gibi olmadı. Ama 30 yıldız almayı başardık. Bu arada gelen yorumlar için teşekkür ederim. Çok güzel aydınlatıcı yorumlar oluyor. Bana fikir veren yorumlar oluyor. Bunları da dikkate alıyorum. Ve onları da hatta kullandım. Bazı şeyleri kullandım savaşlarda. Birazdan onları görürüz. Eğer bu ay ligde çıkabilirsek bu bir ölçüde sizlerin de yorumlarda yapmış olduğunuz olumlu tavsiyeler veya destekler, bunların da katkısı olacak muhakkak. İkinci gün savaşları ve bitmesine şu anda çok az bir vakit kaldı. Galiba rakip savaşmayacak, öyle gözüküyor. Ama gene de bekliyoruz. Yani heyecanlıyız sadece. Bunu söylemek istedim. Bugün işin açıkçası dediğim gibi çok iyi savaşmamamıza rağmen rakibin de hataları oldu. Bizim de hatalarımız oldu. Bu hataları da göstereceğim. Ben videolarımda özellikle yaptığım hataları da gösteriyorum. Çünkü olumlu geri dönüşler oluyor. Yani şunu yapmasaydım veya böyle yapsaydım. Evet, savaş bitti ve savaşı ikinci gün savaşında kazandık dostlar. Bu biraz da bir ölçüde de sizin de desteğinizle oldu. Onun için hepinize, özellikle bana bu konularda yorum atıp destek veren kişilere teşekkür ederim. Bu savaşta kazandık. Sizden ricam eğer mümkünse bir abone olmanız ve bir beğeni tuşuna basmanız. Yorumlarınızda da destek olursanız sevinirim. Bugün ne yaptık ona bakalım. Yani rakip yenildi. Evet, bu güzel. Biz kazandık. Ama bizim yaptığımız hatalar var. Rakibin yaptığı hatalar var. Çok ilginç hatalar yaptı rakipler. Onların yaptığı hataları da göstereceğim. Bir savaş yapmamış gözüküyor. Aslında iki savaş yapmamış gözüküyor ama rakip çok büyük bir hata yaptı. Ondan da bahsedeceğim. Ama her zaman olduğu gibi önce 3 yıldızlarla başlayalım. Sonra bizim yaptığımız hatalar nelermiş onlara bir bakalım. İlk attığımız 3 yıldız klanımızın lideri Erdem'in attığı üçlük. Yani ben attım aslında. 15 savaşta ben yapıyorum. Ama Erdem isimli oyunla diyelim, karakterle, neyse işte onunla yaptığımız savaşta. Köy düzeni 14.
Üst taraftan başlıyoruz. Orada küçük bir operasyon, alan daraltma yapıyorum. Ve ejderin bir tanesini böylelikle feda ettik. Ejderler, balon ve ejder binicilerine saldıktan sonra daha önceki videolarda da söylemiştim. Bir süre bekleyip koruyucunun alanın içerisinde basıyoruz. Koruyucunun özelliğine ve Zeppelin'imiz güzel bir yere doğru gidiyor. Evet, kasırgaya yakalanmış. İlginç. Hemen orada klon büyülerini attım. Görünmezlik klon ve öfke büyüsünü attıktan sonra bir de yolda kasırga yakalayınca arkadaşlar insan biraz heyecanlanıyor. Acaba patlayıp okçularımız, süper okçularımız ölecek mi diye endişe duymuyor değiliz. Ama bu arada belediyeyi almayı başardılar. Klan karesinde de güzel. Bu arkadaşın şeyini beğendim. Fransız klanı bu arada. 3 tane buz golem almış. O da bizi yavaşlatacak tabii. Aşağıda Kaya Saçar ve X-Yay'ı vardı. Buraya hero'ları gönderdim. Bu arada yorumlarınızı okuyorum ve bu savaşta da bir arkadaş tazıyı kullanma dedi. Gereksiz yere 30 birim gidiyor dedi. Ve onun yerine ben de mantıklı buldum. Dediğim gibi yani yorumlarınızı okuyorum. Mantıklı bulduğumu, aklıma yatanı uyguluyorum. Ve bu sayede o arkadaşın veya sizlerin de destekleriyle bu savaşları kazanınca ne olacak? Hep beraber çıkmış olacağız inşallah çıkarsak. Çıkamazsak da benim hatam arkadaşlar. Sizin hiçbir suçunuz yok. Evet, en son şeyimiz dondurmayla Kaya Saçar'ı ve Kraliçeyi almaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi en son Kraliçenin çok az bir canı kaldı Kaya Saçar'la birlikte. Ama bizim daha kraliçemizin özelliği duruyor. Kraliçemiz 80 level bu arada. Bizim burada sadece 3 hesabımızda kraliçemiz 80 ve üstü. Ama rakibin 12 hesabında da kraliçesi, hatta alt köylere bakmadım ama 12 tane hesabında hero'lar full'e yakın. Bu arada bunda petler 1 seviye. Daha önce de söylemiştim. Ve burayı üçlemeyi başardık. Biraz Hero'nun önemini daha önce de söylemiştim. Sürekli tekrar etmek istemiyorum. Hero çok önemli diye. İkinci 3 yıldızımıza da bir bakalım.
Dün videoda bu köyü görmüştüm. Dediğim gibi köyleri tek tek incelemiyorum. Vakit bulamıyorum incelemeye. Bu köyü alabileceğimi düşündüm ve yine bir yorumdan, okuduğum yorumlardan bir tanesinden tazıyı kullanaraktan Zeppelin'i göndermem konusunda bir fikir vardı. Bunu daha önce de yapmıştım ama insan bazen unutuyor arkadaşlar. Yani bu kadar çok hesapla saldırınca bazı şeyleri atlıyor, unutuyor, geçiyor. Ve dolayısıyla koruyucunun özelliğini kullanmadan tazının sayesinde gönderdiğimiz bu şeyler, süper okçular bayağı bir alan aldı ve bize koruyucunun özelliği kaldı böylelikle. Evet, gördüğünüz gibi orta alanı temizledikten sonra hemen sağ üst köşeden bütün birlikleri bırakıyorum ve koruyucunun özelliğiyle duruyor, hala duruyor. Şu anda birliklerimizi tehdit eden çok fazla bir şey yok. Kraliçe var orada. Kraliçenin de canı azalmıştır muhtemelen ve orada koruyucunun özelliğine basıyorum. Üstten de yine heroları bırakarak duvarı açtık ve oradan iç tarafa doğru bütün birliklerin gitmesini sağlıyoruz. Gerçekten güzel bir savaş oldu bence. Gördüğünüz gibi daha henüz birliklerimizin çoğu hayatta ve time fail'e kalmamak için, yani süreden yememek için hemen hero'ların özelliğine bastım. Çünkü bir iki savaşta time fail oldu bu şeyde, bu ayki lig savaşlarında. Yani 3 alacağım birkaç savaş alamadım. Onun için eğer böyle bir durum olduğunda erkenden basıyorum. Bir an önce bitireyim diye. Alt tarafta tabii ki savunmalar çok sıkı, bombalar, ondan sonra güdümler falan yoğundur genellikle. Ama çok sayıda askerimiz olduğu için çok rahatlıkla burayı almayı başardık. Arkadaş, dediğim gibi üst tarafları gösteririz savaştığında. Yani herolarının köyleri full olmasına rağmen yani alamaması tabii bizi mutlu etti. Yani alamasın, almasın da. Benzer bir köy. Benzer bir köy. Yine burada da alan daraltmak için havanı ve alttaki havanı da alıyorum. Muhtemelen alacağım şimdi. Evet, okçu ejderhaya dönünce topa bir tane balon bıraktık ve orada yine balon sayesinde alınıyor. Böylelikle birlikler tek bir noktadan ileri doğru gidiyorlar. Zeppelin'i biraz daha yavaş bıraktım. Bunu yapmaya çalışıyorum elimde fırsat oldukça.
Ve tam vaktinde koruyucunun özelliğine basarak Zeppelin'i köye ulaştırıyoruz. Burada da galiba dev bomba çıkıyor. Ama yine de evet, bir tane çıktı dev bomba. Okçuların bir kısmını kaybettik ama yine de köyün orta alanında çok büyük bir hasar verecekler şimdi. Köy binasını aldılar. Kaya saçarı, X yayını aldılar. Belediyeyi de alıyorlar şimdi. Ve büyük koruyucuyu da alıyorlar. Şimdi yukarıdan heroları bıraktık. Orada bir tekli cehennem kulesi var. Tek tek hepsini eritme riski var. Bu arada koruyucu da çok ilginç bir kasırgayı da ilginç bir yere koymuş. Yani oradan eğer sallamış olsaydık Zeppelin'i belki de tek yıldızda bile bırakabilirdi. Kasırganın yerini tahmin etmek her zaman mümkün olmuyor. İşte gördüğünüz gibi bazen bazı oyuncular böyle yerlere de bırakıyor. Ama genelde belediye binasına yakın noktalarda olduğu için öyle düşünmüştüm ve burada da güdümler çıkmaya devam ediyor. Ejderlerimiz azaldı. Bir tane ejderimiz kaldı. Ve ben arkadaki tekli cehennem kulesine artık herolarımızın rahatlıkla alabileceğini düşündüm. Bu noktadan sonra savaşı kazanabileceğimizi düşündüm. Ve devam ediyoruz. Bombalarımız var. Bombalarla duvarı aşmaya çalışıyorum. Evet. Bu arada petlerden bu kazıcı gerçekten çok iyi. Birkaç saniye sersemletiyor. O da koruyucunun işini çok kolaylaştırıyor. Tavsiye ederim. Özellikle koruyucuya. Bu arada bu hesabımızda petlerin bir kısmı fulldü zaten. Kazıcımız fulldü. O açıdan rahat bir savaş oldu diyebilirim. Evet. Bu 3 tane üçlümüzü gösterdik. Şimdi yaptığımız büyük hatalar neler? Onlara bir bakalım. Rakibin birincisine 15. seviye köyle saldırıyorum arkadaşlar. Belediyeye muhtemelen tersten dalmaya çalışacağım. Bir tane görünmezlik, bir tane öfke var belediyenin yakınında. Niye alamadılar okçular? Bir bakalım. Yine tersten saldırıyorum. Alan daraltıyorum oradan. Bu arada internetin de ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz. Türk Telekom bu arada internetim. Burada tazıyı kullandım. Yani bazı arkadaşlar tazıyı kullanma demişti. Bu yorumlardan sonra tazıyı bazı savaşlarda çıkarttım. Tam zamanda da basıyorum aslında. Evet, bir tane püskürtücü şey yaptı. Geriye doğru attı ama yine de alması gerekiyordu.
Ama etrafta çok fazla birim var. Ve bu birimleri almakla uğraşan süper okçular maalesef o süre içerisinde belediyeyi indiremediler. Hatta dondurdum belediyeyi. Son az bir canı kalmıştı. Alsaydı belki de 3'e doğru gidebilirdik. Çünkü hala bir sürü ejderimiz vardı ve henüz herolar oyuna katılmamıştı. Ve bu şöyle bir şey düşündüm. Yani acaba biraz daha mı ileri indirseydim? Yani belediye binasına biraz uzak indirdiğiniz zaman, etrafta çok fazla savunma olduğu zaman koruyucu görünmezlikle beraber okçular yeterince zaman bulamıyor. Yani belediyeyi indirmek için yeterince zamanları olmuyor. Belki 6. bir görünmezlik olsa alırlardı muhtemelen. Ama o da her zaman için gerekli olmuyor. Yani bazen 3, 4, yani genelde 5 görünmezlikle bu iş halledilebiliyor. Ve burada da artık can çekişiyoruz. Yani belediyeyi alabilecek miyiz diye uğraşıyoruz. Daha henüz şeyi atmadım, koruyucuyu atmadım ama koruyucu belediyeye ulaştığında orada koskocaman bir görünmezlik büyü fabrikası var ve görünmezlik ile beraber belediyeyi kapatacak ve biz orada belediyeyi alamayacağız. Öyle gözüküyor. Bekledim son ana kadar şampiyon diğer savunmalara gitmesin diye. Gördüğünüz gibi vurmaya başladığında belediyeyi görünmez yapıyor ve bizim işimiz burada bitiyor arkadaşlar. Belediyeyi alamadan tek yıldızda kalıyoruz. Yani burada gördüğünüz gibi kasırga da belediyeye çok yakın çıkmış. Burada hatamız bu kadar yoğun savunmaların olduğu yerde belediyeye daha yakın bir yerlerde indirmemiz gerekiyordu diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Bu arada tek yıldız olan savaşları göstermem konusunda ne düşünüyorsunuz? Yani ben böyle özellikle tek yıldızları ve 3 yıldızları göstermeyi tercih ettim. Ediyorum daha doğrusu. Burada da yine belediye uç köşede, yani oraya ulaşmak oldukça zor olacak. Evet, yine bir alan daraltma operasyonu yapıyoruz. Şöyle biraz hızlandıralım. Üst köşeden yine muhtemelen ejderleri bırakacağım. Çok da güzel. Topluca gittiler. Her şey çok iyi. Tazıyı bıraktık tanklasın diye. Şöyle biraz hızlandıralım. Koruyucunun özelliği harika. Her şey çok güzel. İki tane görünmezlik var belediyeye yakın. Ve tam dibine doğru, belediyenin dibine doğru yaklaştırıyorum. İndiriyorum yani. İki tane görünmezlikle beraber, orada görünmezlik mi kaçırdım emin değilim.
Evet, okçularımızın sayısı çok azaldı. Bu arada görünmezliği bir süre kaçırdım ve canı az olan okçularımızın da canı gitmiş. Yani ne bileyim, bu kadar çabuk ölmelerini beklemiyordum doğrusu. Ama gördüğünüz gibi köyde toplar da dahil olmak üzere her şey fulldü. İşte herolar yine aynı şekilde. Bu arkadaşın muhtemelen petleri de fulldür. Ama savaşta 3 yıldız almayı başaramadı. Biz böyle düşük herolarla bir seviye petlerle uğraşıyoruz. Burada yine bir tek yıldızımız var. Onu da göstereyim. Sonra yeni rakibe de bakalım. Burada da yine aslında 2 yıldız almak çok kolaydı burada. Yani tazıyı gönderip Zeppelin'i belediyenin yakınlarında bir yerde açabilirdik. Ama biz ne yaptık? Üstten yine kahramanlık yaptık. Sanki köyü fullleyecekmişiz gibi. Ama olmadı. Tabii ki olmadığını biliyoruz. Şöyle bir hızlandıralım. Bakın burada koruyucunun özelliğine basıyorum ama Zeppelin içine almıyor. Yani aslında Zeppelin buradan baktığınızda sanki içindeymiş gibi gözüktü. Ama olmadı. Ve gördüğünüz gibi orada çok erken patlayan güdümlüyle beraber erken patlayan Zeppelin içindeki okçuların hepsi ölüyor. Ve neticede köye de ulaşmak oldukça zor olduğu için buradan herolarla bu seviye herolarla ulaşmak mümkün olmadığı için dolayısıyla biz de burada artık tek yıldıza mecbur kaldık arkadaşlar. Yorumlarınızda bana fikir verdiğinizi daha önce söylemiştim. Evet, savaşı bitirmeye çalışıyorum ama internetin yavaşlığı devam ediyor. Eğer böyle değişik fikirler verirseniz sevinirim. Yalnız şunu söyleyeceğim. Tazı balon işi bana çok mantıklı gelmeye başladı. Yani bu tip köylerde tazı balonla çok daha fazla değer elde edilebilir. Ve gördüğünüz gibi halen internet çalışmıyor. İnşallah kesilmemiştir. Videonun bu bölümünde de internetsiz kalmayalım diyorum. Bu bölüme kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarınızla, abone olarak veya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize sevgiler, saygılar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi akşamlar.